Beşiktaş büyük bir fırsatı kaçırdı. Çok üzüldüm. Bu maç Beşiktaş'ın maçıydı. Yani nasıl? Bugün sahaya Galatasaray takımını bugün oynatmayan Beşiktaş'tı aslında. Beşiktaş iyi başladı. Güzel başladı, etkili oynadı. Şimdi 11-11 hayal edelim. Doğru mu? Sanchez atılmayana kadar hayal edelim. Beşiktaş etkili oynadı. Allah var şimdi. O dakikada Sanchez'in büyük bir hatası.
Öyle oynuyor.
Doğru mu Gökmen abi? Ondan sonra bir skor yakalıyor Beşiktaş. Şimdi bundan sonra Beşiktaş'ın o skoru ya işte Rafa çok sert.
Sanchez'in de hatası demeyelim abi. Rafa çok süratli adam.
Yani ama ben olsam bırakırım.
Kaçırdılar yani oradaki.
Gol olacaksa olsun ya. Yapacak bir şeysi yok. Zaten gol yedin gene. Neticede bak ben bu tip defans adamlarını sevmiyorum abi. Bırak gitsin, atsın golünü. Çünkü sen 11-11 devam ettiğin zaman ilerleyen dakikalarda maçı alma şansın var. Niye onu düşürüyorsun orada?
Bir de Rafa golcü bir adam değil.
Heh.
Yani böyle karşı karşıya kalıp çok kaçırdığı oluyor.
Ya hadi atabilir. Heh. Bak Uğurcan da çok formda. Belki karşı karşı. Çünkü Uğurcan cepheden iyi bir kaleci.
İyi kaleci, evet.
Belki çıkartacaktı. Niye düşürüyorsun abi? Düşürme, bırak gitsin. Takımını 10 kişiye düşün. Ha, şimdi Beşiktaş 10 kişiyi yakaladı ya. Beşiktaş'ın bundan sonra Selim abi, Gökmen abi, Serhat'cığım bundan sonra Beşiktaş'ın 2'ye gitmesi lazım. Fakat çok ilginç, Beşiktaş takımı el frenini çekti. Özellikle ikinci yarıda çok daha etkili olmasını bekliyordum ben Beşiktaş takımının. Fakat 10 kişi kalan Galatasaray kapanınca biz orayı açamadık. Şimdi bir şey daha söyleyeceğim. İleride o hakemi de tartışacağız ama mesela Osimhen'in, diyorum ki ben Osimhen'in pozisyonunda kırmızı kart var. Yani Emirhan sarı görmeliydi. Osimhen çünkü gitti orada rakibin ayağına bastı, öbür tarafında boğazına sarıldı. Yani benim gördüğüm kadarıyla yanılmış olabilirim. Ama bunu da sonrasında bu görüntüye de bak. Bak şurada abi. Şurada bakabilse geldi şimdi Osimhen resmen Emirhan boğazını sıkıyor. Doğru mu? Yani okşamıyor yani hani resmen sıkıyor bak.
Hakem de ayırmaya geliyor onu bak.
Bak hakem de onu, bak yan hakem de onu ayırıyor. Aynı zamanda orada yerde de ayağına basıyor Osimhen. Osimhen çıldırdı.
O kalabalıkta sen Mert Müldür'ün nasıl sarıldığını gördün mü?
Çıldırdı.
Yumruk attığını gördün mü?
Nerede sarıldı? Ay nerede yumruk attı abi? Şu pozisyonu.
Sağ tarafta o
Abi şimdi sen bu pozisyonu söyle bana. Şu sarılma kırmızı kart mı değil mi? Soruyorum size. Tüm Türkiye'ye şunu soruyorum. Bu sarılmayı değerlendirelim hep birlikte. Boğazını sıkma. Adam ölecek ya, nefesi kalmayacak, kesilecek. Burada.
Ya bu tip pozisyonlarda Türkiye'deki eyyamcı hakemler genelde iki tarafa sarı kart veriyorlar.
Öyle yaptı zaten.
Aynısını yaptı.
Öyle yaptı zaten.
Emirhan'a ve şeye verdi.
Kırmızı kart verse ne olacak?
Verebilir mi? Verir.
Veremiyor işte. Veremiyor. Bak burada da ayağına basıyor. Bak yerde de bak.
Önce Emirhan itiyor. Yani git
bak
Bak Jurasek'in
uzaklaş diye itiyor.
görüyor musun?
bak.
Bak.
Bak Jurasek'in ayağına bak, burada da basıyor.
Bak bunu göstermiyorsunuz.
Tamam abi gösteriyor işte abi bak.
Şimdi bak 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 bak.
Ama bak ayağına bak şey basıyor. Bak Osimhen orada onun da ayağına basıyor. Bileğine basıyor oyuncunun. İki tane birbirine şey.
Oğlum mavili bir tane bak, soldan kaleci geliyor.
Ha bence bir şey söyleyeceğim. Dakika kaç bunda?
Ayağına bastığını görmedim de yayıncı kuruluş tabii pozisyonun tekrarını vermedi hiç.
Niye vermiyorsun?
Bir tersi olsa 30 kere verirsin, 10 kere verirsin, 20 kere verirsin.
Vermedi abi, vermiyor işte.
Ver abi, niye vermiyorsun abi? Bir de bir şey söyleyeceğim.
40. dakikada oldu pozisyon.
40. dakikada. Şimdi Sanchez atıldı. Bunu da attı mı ne olacak? Atar mı hakem? Atmadı mı?
Atamaz ya.
Atamaz.
Kaleciyi de atması lazım.
Atamaz. Hayır, atamadı bak bunu.
Ya atsa onu da atacak.
Kaleciye atacak bir şey yok. Kaleciye
Abi kaleci
Kaleci atacak bir şey yok abi.
Yumruk vurdu ya.
yerini terk etti.
He.
ayırmaya
Ya
Vurmadı ya.
geliyor
oğlum ne
Hayır abi yok.
kaleci.
Kime vurdu?
vurmadı be?
Kime
Devam var pozisyon.
Yok yok.
vurdu abi kaleci?
Bak geldi burada.
Ayırmaya geliyor kaleci.
Yok hiç
Ayırmaya geliyor.
Hayır yok.
Ne ayırma öyle ayırmaya.
Mert kimseye vurmaz ya.
<laughs> Hakikaten ya ne
Yok yok, Mert vurmaz abi. Mert.
Mert'e en fazla sarı kartçı olur.
güzel ayırdı ya.
O bence kaptan olduğu için Mert'e şey yapmadı.
Fakat sana bir şey söyleyeceğim.
Ayırmaya geliyor abi sonra.
Hani diyorlar ya kaleci kendi ceza sahasının dışına çıkması yasak.
Ayırmaya geliyor.
Çıktığında itirazlı pozisyonlarda sarı kart görür diyorlar ya.
Anladım ama kendi bak şimdi o çocuk çıkmasa oraya ya bu ona vuracak ya o ona vuracak.
Tamam, Muslera da daha önce çıktığında birçok defa sarı kart görmüştü.
Adam kaptan olarak
Bak.
Verse verebilir diyorum Mert'e
Abi bir şey
anladım.
ama kaptan olduğu için bence
Doğru. Doğru verebilir.
müdahale etti.
herhalde o yüzden bir şey demedi.
Şimdi abi bak, birini attın. Doğru mu? Burada bunu atsan, örnek diyorum. Bilmiyorum. Ya bu herhalde tartışacak. Türkiye şimdi bunu konuşacak. Yayıncı kuruluş bunu uzaktan yayınladı biliyor musun? Şöyle gösterdi. Bak burada daha şimdi bak yakından veriyor. Görüyor musun? Dikkat ediyor musun? Yani sen burada buna bir karar vermen lazım. Sarıya kırmızı verir misin, vermez misin?
Abi yayıncı kuruluş şaşırmış zaten.
Tartışalım abi.
Bugün diyorlar ki işte Galatasaray maçlarında çok temiz geçmiyor diyor. Bein Sport bunu retweet diyor. Yani bu gönderiyi beğeniyor. Sonra da açıklama geçiyorlar. Yani Bein Sport şu anda bence darmadağın olmuş.